Merhaba arkadaşlar. Bugün kutudan ne var çekiyoruz.
Kutunun,
Kutuda şu an bir şey var ama ben hiçbir şey...
kutunun altına ne varsa yemek zorundasın. Bu bir challenge'ımız. Yapma öyle, düşer. Altına onun tabak var. Tamam artık.
Açayım mı?
Çok merak ettiysen aç.
Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar göstereyim ilk önce.
Aa!
Ne?
Nasıl yiyeceksin onu?
Nar mı? Nar mı? Yerim.
Nar ekşisi.
Evet. Yiyeceğim ama ağzım çok yanacak. Yiyorum arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum. Burada da makası koydum. Makasla kesebilirsin.
Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar bunu yiyeceğim. Ben bunu nasıl yapacağım? Sakız kutusu sandım şurada. Onu asla yiyemezdim. O zaman ceza alacaktım.
Esra Nur nasıl yiyecek onu ya?
Ay, çok acı abla.
Çiğ köfteyle yenilir de öyle sade sade nasıl yiyeceksin?
Hüpleteyim mi?
Bilmem, istediğini yapabilirsin.
Hüpleteceğim. Arkadaşlar böyle çok acı olur ya. Ay hüpleteceğim.
Hep hepsinin bitmesine gerek yok ama yiyeceksin yarısına kadar.
Dökülür diye. Kaç kaşık yiyebilirim? Düşün.
Yarısına kadar yiyeceksin Esra. Ben sana dur deyince durursun sen.
Tamam. Şöyle keselim arkadaşlar. Tam kesin.
Sevindin mi nar ekşisinin çıkmasına?
Pek çok değil. Yani çıkmasaydı olurdu ben.
Kaşıkla yeme, ağzına al ya da kaşıkla ye. Tamam, kaşıkla ye, hepimiz görelim.
Tabağa dökebilir miyim?
İstediğini yapabilirsin. Bence dökmene gerek yok. Direkt kaşıkla ye.
Simsiyah görünüyor.
Bakalım, yaklaştıralım.
Hayır hadi bakalım.
Hadi ye, damlayacak.
Ekmek getirseydin, bir şey yapsaydın.
Ekmekle mi yiyeceksin?
He.
Hadi hepsini bitir.
Ben de kaç kaşık yiyebilirim?
Bilmiyorum ya.
Şunun içinde sakız olsaydı yemezdim.
Oh maşallah.
Aa, ne olur dur de ya.
Dur ama çok az. Küçücük küçücük yiyorsun zaten.
Ama çok az.
Hadi.
Ben bunu yiyorum arkadaşlar. Çok ekşi.
Hadi birazcık daha ye.
Kaç kaşık su? Üç kaşık ne olur.
Tamam. Kutunun altından ne çıkarsa çıksın yemek zorundasın.
Ben de sana yapayım mı?
Tamam. Eğer ki çok beğeni gelirse bana da yaparsın.
Yaşasın. Sonra büyük acı biber yiyeceğim.
Bu arada hatırlatmanı da yap bakalım.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ablamı yapacağım çünkü. Acı biber gelsin ablama lütfen. Acı biber koyun lütfen.
Üç kaşık. Son bir kaşık yerim o kadar.
Tamam. Ve arkadaşlar yedi gördüğünüz gibi.
Alo durdurma. Sen telefonu bir yere koy da.
Yok yok.
Arkadaş çok heyecanlı. Like atmayı unutmayın. Çünkü ablamdan intikamımı alacağım. Daha çok var ve çok heyecanlıyım. Şimdi şöyle bir sallayacağım.
Dikkatli salla. Sence ne olabilir?
Bence bir bence kötü bir şey ama. Ama bir kere de tatlı bir şey koy.
Bilmiyorum. Tamam.
Bir kere.
Belki tatlıdır.
Hadi.
Hadi aç artık.
Ya ben bunu yemem. Jelibon. Hemencik yiyeceğim ama. Şöyle ilk önce yumuşatsam mı?
Hepsini yemek zorunda değilsin. İki tane yesen yeterli olur.
Bir tane olsa.
İki.
Bir tane.
İki.
Ben bunu yemeyeceğim. Ceza almak istiyorum.
Emin misin?
Eminim ceza alacağım. Hayır. Yem.
Bence ye.
Ceza almak istiyorum. Ceza almak istiyorum.
Emin misin?
Eminim. Yemem ben bunu arkadaşlar.
O zaman,
En sevmediğim de jelibon.
o zaman gidip geliyorum.
Ceza ne? Ne cezası?
Ceza için.
Hani ceza acılı bir şey mi?
Bilemiyorum. Eminsin?
Eminim ceza alacağım.
Tamam. Arkadaşlar Esra çok pişman. Korkuya girdi bir an. Çok stres oldu. Aç kutuyu ve cezanı gör.
Yani ilk önce sana göster.
İlk önce bizler gördük ve
Bu ne? Hayatta yiyemem.
yemek zorundasın.
Ya ben bunu kaç kaşık? Çok acı oldu.
Zaten bir kaşık koydum. Tamam hadi yarım kaşık.
Şu kaşık kadar olsa çok acı.
Hadi Esra.
Arkadaşlar yiyeceğim.
Arkadaş.
Sizin için yiyeceğim. Arkadaşlar bakın bunu hiç yemem ama sizin için yerim. Şöyle süzeceğim.
Hadi Esra.
Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kalp yaptım. Sizin için. Kalp yaptım. Bak abla.
Hadi tamam, çok güzel olmuş.
Olur.
Herkes seni bekliyor.
Şu, şu kadar yiyebilir miyim?
Bakayım. Tamam, kabul. Sana kıyamadım.
Arkadaşlar zaten çok acı.
Suyun da yanında zaten.
İlk defa karabiber yiyorum.
Ne oldu Esra?
Arkadaşlar sizin için acı biber yedi. Bu çocuk daha ne yapsın? Yandı çocuk, yandı. İtfaiye çağıralım.
Vallahi çağırabiliriz şu an.
Ekmek ye geçer.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Bu serinin devamını gelmesini bitirelim.
Bitirmeyelim. Bitirmeyelim.
Eğer ki bu video çok fazla like gelirse bu videonun part ikisini çekelim.
Hayır. Azıcık daha yapalım. Ne olur. Azıcık daha yapalım. Ama sadece üç gün. Arkadaşlar bitireceğiz. Part ikisini istiyorsunuz. O zaman da ablamın intikamını ben alacağım. Ve çok beğeniler lazım. Beğen, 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 beğen.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bu videomuz
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Hay Allah.